Herkese merhaba arkadaşlar. Gres Kulüp Show Best'in Best'i Halil İbrahim Tosun'la beraberiz. İbrahim abi öncelikle çok tebrik ederim. Abi Best'in Best Show oldun. Duygularını alalım kısaca.
Vallahi e, öncelikle bu başarımıza çok büyük canım eşime Sultan Hanım'a e, armağan ediyorum. Onun da çok büyük emeği var. Yani yüzde yetmişlerde yani onun emeği. Eksik olmasın. E, dediğim gibi başarılı olduk bu sene. İnşallah e, daha ileride bunları ilerletmeye gayret göstereceğiz.
Başarıların da daim olsun. Buradan şunu anlıyoruz. Yenge hanım galiba kuşlara bakıyor.
Kesinlikle evet. Hanım olmasa çok teşekkür ederiz.
Onu da buradan tebrik ediyoruz. Bizim eşlerimiz, canlarımız, her şeylerimiz. Zaten benim kuşlarıma da eşim bakıyor.
Evet.
Ona da buradan kucak dolusu sevgiler.
Onlar baş tacı, eksik olmasınlar.
Baş tacımız onlar.
Sağ olun.
Şöyle kuşu da tekrardan gösterelim. Yine canlı yayında yayınlamıştık.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet abi, e, bayağı da bir kuş sattın galiba bu sene.
Verdik bu sene yani evet, e, dostlarım, arkadaşlarım tabii eksiklerini gidermeye gayret gösterdik.
Yani herkesin bir ihtiyacı oluyor illa ama.
Her ne kadar versek de kendimize de e, tabii damızlıklarımıza yani ilerletebilmemiz için bırakmak da gerekiyor kendi kümesimizlere.
Evet.
Yani elimizden geldiği kadar arkadaşlara da yardımcı olmaya çalıştık tabii.
Şimdi best oldun, isteyenler çok olur. Ne yapıyorsun, ne düşünüyorsun, verecek misin bunun?
Evet, evet. Vallahi e, evet, e, güzeli herkes ister. Ancak e, dediğim gibi e, eşimin de çok gayretleri olduğu için bu kuşu hanıma armağan ediyorum ben. <laughs>
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim. O zaman kalacak diyorsun bu.
Ben teşekkür ederim. Evet, kalacak.
Seneye yavrularından bir tane söz veriyor musun kardeşine?
İnşallah, inşallah. Tabii, tabii.
Tamam, sözünü de aldık.
Emeği geçenlere çok teşekkür ederiz.
Canlı yayında izlemişsin galiba.
Aynen, aynen.
Gelemedi Halil İbrahim abim.
Çok mutlu olduk. Sizin de e, başarınız daim olsun. E, böyle bizi bilgilendiriyorsunuz uzaklarda da olsak. Bize yakınlaştırıyorsunuz. Size teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ha, ben teşekkür ederim abi. Tekrar çok tebrik ediyorum.
Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Güzel bir organizasyon.
Yani bir...
E, ileride daha güzeller olacak inşallah.
Evet.
Hep beraber.
Bu Best in Best Show olarak gerçekten senin best olmanı canı gönülden tebrik ediyorum. Çok sevindim senin olmana.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Başlar.
Tekrar tebrik ederim abim. Başarılarının devamını dilerim. Allah yolunu açık etsin.